Listede sizin DHKPC örgütünün yardım yataklık yaptığını söyleniyor. Siz o örgütü biliyor musunuz? Öyle bir örgütü biliyor musunuz?
Öyle bir örgütümüz yok. Yoktur. Hiçbir örgütte benim bağlantım da yok. Benim çocuğumu öldürmüş adam şey yapıyor yani. Bunun şeyini kaybetti. Daha hala mahkemede. Devam ediyor Avrupa'da.
Senin gibi yaşlı bir insanın bu şekilde fişlenmesi nasıl? Yani karşı
Doğru değil. 77, 35 doğumluyum. 77 yaşındaki bir insana bunu yapılmaz bu. Yani ne yapacak?
Bizim bu belgelerden haberimiz yok. Tabii ki rastgele insanların fişlenmesi yani yasal olmadığına inanıyoruz. Burada insanlar zaten bölge fakir, insanlar yoksul, kendi işinde der gücünde. Hani eğer burada demokratik bazı yasal yürüyüşler veya basın açıklamalar oluyorsa, vatandaş kendi demokratik hakkını kullanıyorsa, bunlara katılıyorsa, bunlardan dolayı insanların fişlendiği yapılıyorsa bu da yasal olmadığını düşünüyorum. Doğru bir şey değil.